Evet arkadaşlar, minnamız dün geceden beri şarjda. Şarjı nasıl yaptığımı da size göstereyim. Kabloyu arka camdan içeriye doğru sarkıtıp, ha, yeşili de görüyoruz, dolmuş şarjımız. on üç saat kadar aşağı yukarı, on iki saat, on iki saat oldu. Şu cam açıkken şarj aletini oradaki boşluğa konumlandırıyorum. Kablosu bu şekilde yeterli geliyor. Evet arkadaşlar, test sürüşümüze başladık. Ben bir süredir test ediyorum gerçi, size de göstermek istedim. otuz beş kırk kilometre arasındayız. Şimdi bir kasise gireceğiz. Çok az hissettiriyor. Gerçekten bir binek araç kadar az hissettiriyor. Şimdi doksan derecelik bir dönüşümüz var. Yine yirmi altı otuz kilometre ile döndük. Taşlı, bozuk bir yol olmasına rağmen beklentimin çok üstünde bir süspansiyon kalitesi var. Bu yolları ben arabayla da sürekli kullandığım için standart böyle altı yüz yedi yüz bin bandında bir arabayla geçtiğimden daha iyi. Daha rahat.
Oo,
Arka koltuk biraz sarsıyor galiba anne.
evet, şimdi işte şey yaptı sonunda.
<laughs> Arka, arka koltuk elli kilometre. Evet, arka koltuklar elli kilometreye yüksek bir hız e, zıplatma için. Özellikle asfalt olmayan taş stabilize tarzı bu tarz yollarda e, arka tarafı rahatsız ediyor. Özellikle küçük kasitlerde ciddi zıplama yapıyor. Daha sonra ben de oturdum annem kullanırken. Biraz tabii böyle yollarda arkada birisi varsa daha dikkatli olmak gerekiyor.
Ama iki yüz doksan bin liralık bir araç için nasıl sence?
Bir de içerideki trim sesi gibi gelen
İyi.
Bayağı iyi.
sesler e, çok fazla ben kullanırken dikkatimi çekmedi.
Fiyat kalite performans çok iyi.
Daha çok camdan ve dışarıdan gelen sesler gibiydi.
Yani dört yüz bin bandı tamam, biraz bir tık yüksek olabilir ama
Onu tekrar inceleyeceğim.
fren mesafesi falan da çok güzel. Şimdi bir sıfır yüz kilometre denemesi yapalım diyeceğim ama altmış beş <laughs> kilometre sınırımız var. Yapamayacağız. Şuradan ben kilometreyi çekerek bir tam gaz yapacağım. Yeşil yandığında.
Of!
Ne yaptın?
Attın, of! Evet, gayet seri bir hızlanması var bu motor için. elli üç K V'lık bir motor için.
Ah!
Arka sarsıyor mu?
Evet, atıyor.
Arka sarsıyormuş. Arka tümseklerde sarsıyor. Önde hiç hissettirmiyor ama.
Yani bayağı sarstı artık.
Ama trafikte, asfalt yolda özellikle normal bir araçtan şehir içinde herhangi bir eksiği yok. Trafiği tehlikeye atacak bir hız düşüklüğü vesaire yok. altmış beş kilometredeyiz. altmışa düştük. Hafif tatlı meyilli bir virajla gayet rahat bir şekilde kontrol ediyor. Biz şimdi varacağımız yere geldik.
Başka bir yolda yetmiş kilometreyi gördüm.
O yüzden şuradan hatta böyle bir de deneme yapmış olduk. Güzel. Şimdi dar alanda bir tam tur dönme. Gerçi şimdi tam bir tur yapıyorum. Bakalım, şu an tam turdayız. Arabanın dikine park ettiği bir alanda iki buçuk diyelim. Tam tur dönüyor. Tur dönüşü gayet güzel. E V birlerde sanırım bu tur yokmuş.